Evet defterim. Seçim size kalmış. Yani şöyle söyleyeyim, hava kapalı, ben de kapalıyım valla. <laughs> Hayatınızda birçok şeyi süpüreceksiniz. Yani şans şans ama hep gelenler ters gelenler var. Kendi yolunuza gideceksiniz. Hayatınızdaki kişi şeyle uğraşacak. Bir başka kişiyle uğraşacak. Yani bile bile hata yaptığını biliyor. E, bir iç savaş var. Dedim ya, iki tane eril bir dişil için savaşacak. Ama aslında bu dişil de bunlarla oynuyor be. Yani bu iki tane kart horoz diyeceğim. Yaşı büyükler çünkü. Genç birisiyle, yani kendini neyde zannediyorsun be süzme salak. Bu kişi zaten elinde kaç kişiyi oynatıyor. Yasak ilişki. Bir de çocuğu var. Ya da genç yaşta evlenmiş olabilir. Aslında yıldızlar parlayacak. Yani bile bile hata yapmak o da bir kötü bir şey yani. Neflerim. Bile bile hata yapıyorlar. Yani bu dişi iki erili oynatıyor. Eril ve dişil kendinize göre alın. Ama bundan hiçbir şey olmaz.